Merhamet eden Allah'ın adıyla. Ve hiç kimsenin hiç kimse adına bir şey ödeyemeyeceği, hiç kimsenin şefaatinin kabul edilmeyeceği, hiç kimseden bir fidye alınmayacağı ve yardım görülmeyeceği bir günden sakının.
Atalarımızdan devraldığımız başka bir mesele de şefaat meselesi. Şefaat dendiğinde ne anlaşıldığı ortada. Günahkar birinin şefaat sayesinde cehennemi hak ediyorken cennete gitmesi. Öyle ki Allah'ın hükmünün dışında işleyen bir hüküm varmış gibi. Gelin atalarımızdan aldıklarımıza bir göz atalım.
Anadolu topraklarında doğduğumuz için Muhammed Peygamber'in ümmetine şefaat edeceğini haber aldık. Hristiyan olsaydık İsa Peygamber'in günahlarımıza kefaret olarak çarmıha gerildiğini duyacağımız gibi.
Bunun dışında bir hafızın 70 kişiye şefaati var denildi. Bu dünyada bir şeyhi olanın ahirette Sırat Köprüsü'nde direkt geçiş hakkı var diye söylendi. Yetmedi, şehitlerin de kendince şefaat etme hakkı var diye duyduk hep. Denildi ama aynı zamanda Allah yolunda ölmeyi de çirkin görenlere şahitlik ettik hep.
Hatta daha da ileri gidip peygamberin benim şefaatim ümmetimin büyük günahlarınadır dediği iftirasını bile söylemekten çekinmediler. Bunlar gibi birçok şey işittik. Peki Rabbin sözlerine kulak verdik mi bu konuda? Gelin birlikte okuyalım inşallah.
Allah'ın adıyla. Yoksa Allah'tan başka şefaat ediciler mi edindiler? De ki, ya onlar hiçbir şeye malik değillerse ve akılda erdiremiyorlarsa? De ki, şefaatin tümü Allah'ındır. Göklerin ve yerin mülkü O'nundur. Sonra O'na döndürüleceksiniz.
Büyüklerimiz Allah'tan başka şefaatçiler edindiler. Bunu görebilmekteyiz. Allah şefaatin tümünün kendisine ait olduğunu söylemişken atalarımız neye dayanarak şefaat konusunda paylaştırma yapmışlardır?
Allah'ın adıyla. Onları yaklaşmakta olan güne karşı uyar. O zaman yürekler gırtlaklara dayanır, yutkunur dururlar. Zalimler için ne koruyucu bir dost, ne sözü yerine getirilebilir bir şefaatçi vardır.
Şefaate dair beklentiler üretmek yerine zalim olmaktan vazgeçmek ve Allah'a teslim olmak ve böylelikle asıl şefaatin sahibi olan Allah'a güvenmek yarı yolda kalmaktan daha sağlam ve güvenilir değil mi?
Aslında bu meseleye doğru bir okuma ile baktığımızda şefaatin dünyaya dair olduğunu görürüz ki Allah yol gösterici olarak elçiler göndermiş ve onlar aracılığı ile ilettiği vahiylerle insanlara şefaatte bulunmuştur.
Gerçek olan şu ki şefaat bizlerin ihtiyacıdır. Ancak birbirimize şefaatimiz sadece dünyada fayda verecektir. Dünyada düzeltmediğimiz hallerimizi ahirette halletmenin yolu asla olmayacaktır. Buna dair Rabbimizin sözüne kulak verelim.
Allah'ın adıyla kim güzel bir aracılıkla aracılıkta şefaatte bulunursa ondan kendisine bir nasip hisse vardır. Kim kötü bir aracılıkla aracılıkta bulunursa ondan da kendisine bir nasip vardır. Allah her şeyin üzerinde koruyucudur.
Rabbim bu sözünden de anladığımız gibi aslında birbirimize şefaat edeceğimiz yerdir dünya hayatı. Ancak atalarımızın ya da büyüklerimizin şefaate dair bildiklerinin böyle olmadığını her birimiz görebilmekteyiz.
Böyle oluşunun arka planında da insanların günahlarına olan düşkünlüğü ve tembelliklerinden ötürü başkasının hatırına affedilme çabası var. İnsan nasıl yaşıyorsa öyle olduğuna inanmaya yani avunmaya gayret harcar ve böylece her adımında hidayetten uzaklaşıp nefsini şeytanın arzularına açar.
Bu halinin kendisine bıraktığı körlüğünün etkisiyle artık dünyada kendisinin yaşama baktığı gibi Allah'ı da öyle tanımaya başlar. Adaletsizliği kendisine hak arama beller ve Rabbi de işin içine öylece katar ama nafile.
Örneğin herhangi bir kuruma işi düştüğü zaman o kurumda tanıdığı birini aracı etmesi işinin hemencecik hallolmasını sağlar. Ancak aynı zamanda başkasının sırasını gasp ederek bunun uyanıklık olduğunu sanar. Dünyaya dair işlerini bu şekilde halletmesini kendisine yol göstererek ahirette de aynı işleyişle cehennemden korunacağını zanneder.
Şimdi düşünelim. Atalarımız biz günahkar olsak da La ilahe illallah Muhammeden Resulullah dediğimiz için şefaate hak kazandık diye iddia ederlerken büyüklerimizin bu asılsız iddiasının peşinden mi koşacağız? Yoksa yolumuzu düzeltip umutlarımızı Rabbin şefaatine mi bağlayacağız?
Büyüklerimiz büyük günahlarımız için Muhammed, Hristiyanlar ise günahlarımızın kefareti için İsa var demekte. Bir farkları var mı? Her ne kadar böyle dillendirseler de geçerli olan onların inandığı ve dillerine dolandırdıkları değil, Rabbin hükmetmesi olacaktır.
Allah'ın adıyla artık şefaat edenlerin şefaati onlara bir yarar sağlamaz. Buna rağmen bunlara ne oluyor ki öğütten yüz çevirip duruyorlar.